Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğum Profesör Doktor Şükrü Ersoy, jeoloji mühendisi kendisi, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi. Başka titreleri de var. AFAD, siz devam edin isterseniz. AFAD da var aynı zamanda.
Öncelikle merhaba diyorum. İnşallah iyi bir yayın olur.
Umarım.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde araştırma merkezlerinden bir tanesinin müdürüyüm. Yani şöyle diyebiliriz, Doğa Bilimleri Araştırma Merkezi'nin başkanlığını yürütüyorum. Onun dışında AFAD'da da çeşitli görevlerimiz var.
Hı hı.
Danışma Kurulu üyeliği gibi, bilim üyeliği gibi şeylerimiz var. Zaman zaman bir araya gelip çalışmalar yapıyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ederim bilgiler için hocam. Şimdi sizinle Ege'yi konuşacağız. Çünkü sizin uzmanlığınız bu gerçekten, yayın öncesi de konuştuk. İstanbul'a da biraz sonrasında değiniriz ama Ege ile ilgili aslında şu anda bir sürü şey konuşuluyor. Biraz duruldu gibi, depremler azalınca biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinde de öyle oluyor. Bizim duyarlılığımız deprem olduğu ana ilişkin, maalesef hafızamız çok kısa. Ama bir volkanik etkinlik devam ediyor Santorini'de. Bu Ege kıyılarımızı etkileyebilir. Etkileme düzeyini biz bilmiyoruz ama sizler biliyorsunuz. Bize bu konuda neler söyleyebileceksiniz hocam?
Şunu söylemek isterim ki Türkiye bir deprem bölgesi, bunu biliyoruz. Ve biz Alp Himalaya Dağ Kuşağı dediğimiz İspanya'dan başlayıp Endonezya'ya doğru giden genç bir dağ kuşağının bir parçasıyız.
Aynen.
Bu dağ oluşumu henüz devam ediyor, bitmiş değil. Dolayısıyla kuzeyden, güneyden sıkıştırılan ülkemiz, yani büyük kıtalar tarafından sıkıştırılıyor tabii. Sıkıştırılan ülkemizde depremlerin olması normal. Çünkü sadece bizde değil, işte İspanya, İtalya, Yugoslavya, Yunanistan, Türkiye, İran diye böylece gidiyor. Buraların sadece tek kaygısı deprem de değil. Aynı zamanda volkanik bölgeler de var. Mesela İtalya'da biliyoruz işte Vezüv, Etna, Stromboli gibi vesaire birkaç tane daha volkan var. Oradan Yunanistan'a geçtiğimizde de Ege Denizi'nde 6 tane volkan var. Bizde de 14 tane volkan var.
14 bizde çokmuş vallahi.
Bizde daha çok tabii ve üstelik bunlar sönmüş değil, suskun volkanlar. Bunu altını çizerek söylemek gerekiyor. Şimdilik faaliyette değil ama Yunanistan'dakiler zaman zaman faaliyete geçebiliyorlar. Mesela bu söz konusu olan Santorini adasının çevresinde bir kompleks olduğu için başka volkanlar da var ona bağlı olarak. İşte Kolombo ya da diğer küçük volkanlar. Hikayenin başlangıcı milattan önce 1600'lere kadar iniyor. 1624 yılında.
Büyük bir patlama oluyor Santorini'de. Ondan sonra patlama o kadar büyük ki yani tüm dünyayı kaplayan küller, tozlar, gazlar dan sonra dağın önemli bir kesimi içe çöküyor. Denizin içine doğru çöküyor. Hızla çöküyor. Bu çöküş bir nevi heyelan gibi denizde büyük bir tsunami yaratıyor. Dev bir tsunami yaratıyor. Hatta bu tsunami dalgalarının Mısır'a gittiği bile söylenir.
Girit medeniyeti falan da öyle yok oluyor, değil mi?
Tabii tabii. Minos uygarlığının önemli şehirlerinden olan bir tanesi Akrotiri, Santorini üzerinde bu dalgalarla yok oluyor.
Hı.
Aynı dalgalar tabii ki diğer adalara ve Girit'e de gidiyor, başka yerlere de. Tabii ki ülkemize de geliyor. Mesela bizim Güneybatı Anadolu'nun sahillerini dolaşırken plajlarda sık sık pomza taşları, volkanik külleri görürsünüz.
Görür.
Bu onların parçasıdır.
Hı hı.
Hatta daha içerilerde Burdur Gölü'nün tabanında küllerini bulabilirsiniz. Yine tarihçilerin yazdığına göre İstanbul'da bile külleri var.
O kadar.
Tabii yani bu volkanların öyle bir şeyi var, karakteri var. Yani püsküren volkanların. Bazı volkanlar püskürmüyor. Mesela Hawaii'dekiler püskürme yapmazlar.
Hı hı.
Lavlarını çıkarır, yayılır. Siz fotoğraf makinesinin de kenarından geçersiniz, fotoğrafını çekersiniz. Fazla bir zarar görmezsiniz. Ama Akdeniz'dekiler öyle değil. Çok yükseklere kadar, 20 kilometre yukarıya kadar küllerini, gazlarını çıkaran sinirli, öfkeli volkanlar bunlar.
Hı hı.
Zaten mitolojiye de konu olmuş biliyorsunuz. Atlantis hikayesinin doğduğu bir yer.
Evet.
Şimdi sözünü ettiğimiz yer üçlü tehlikenin olduğu bir yer. Ne gibi? İşte volkan, tsunami ve depremlerin sıkça yaşandığı bir yer. Dolayısıyla buradan söz ederken çok önemli bir yerden söz ediyoruz. Normal şartlar altında mesela Türkiye toprakları üzerinde en büyük deprem 8 büyüklüğünde olur. Daha büyüğü olmaz. Mesela Japonya'da ya da Endonezya'da ya da Şili'de 9 ve üzeri depremler olurken bizde o depremler olmaz.
Evet.
Aslında 8'den 9'a bir sayı atlıyor gibi görünse de bu böyle değil. Enerji olarak 32 kat bir farklılık var. Yani muhteşem bir farklılık var. Böyle depremler Rodos'la Girit'in önündeki 4500 metrelik çukurlarda meydana gelebilir.
Hı hı.
Oralar da tehlikeli. Yani Türkiye'yi dolaylı ilgilendirse de en tehlikeli yer Güneybatı Anadolu'dur. Bu anlamda
Peki nasıl olacak hocam? Yani diyelim ki bu volkan patladı. Bir kere patlama olasılığı nedir bu kadar yüksek düzeyde?
Geçmiş buna benzer olaylar olmuş. Mesela 1995 ile 97 arasında bizim Datça'nın hemen yanında Nisiros, bizim İncirli Ada dediğimiz evet, volkanik bir ada.
Bilmez. Güzel, evet.
Aslında o da koca bir kompleks. Kos yani İstanköy, Yelli yani Yali Adası ve Nisiros üçlü bir kompleks.
Hı hı.
Burası 160 bin yıl önce patlayan, püsküren büyük bir volkanın parçaları.
Hı hı.
Nisiros'ta 1995 ile 97 arasında aynı böyle doğum sancıları başlamış, bir yıl boyunca depremler olmuş ve neticede püskürüm olmamış. Aynı hareketlilik o zaman da varmış ama biz nedense çok fark etmemişiz. Yani kamuoyuna yansıyan bu kadar haberler olmamıştı. Ama insanlarımız artık afetlere karşı çok duyarlı, hemen etkileniyorlar.
Hı hı.
Çünkü hemen yakın tarihte 6 Şubat depremlerini yaşadığımız için çok duyarlılar. Bir de işte birazdan konuşacağımız belki de Marmara'daki büyük bir depremden dolayı insanlar kaygılı ve endişe ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla sadece Marmara değil, Türkiye'nin her yerindeki depremlere ilgiyle ve kaygıyla bakıyorlar.
Aynen öyle.
Yani bu bölgede de 7000'e yakın deprem oldu. Çok küçümsenecek bir şey değil.
Değil, evet.
Santorini adası boşaltıldı.
Hı.
Ama ben en başından beri o konularda Ege Adaları'nın ve Yunanistan'ın Türkiye ile karşılaştırması konusunda yıllarca çalıştığım için ilk gün dedim ki bu bir volkanik kökenli deprem. Çünkü hemen volkanların yanında aylarca sürüp hiçbir faaliyet göstermeyeceğini gösterebilir. Şu anda da gösterebilir. Tekrar aktivite başlayıp gösterebilir. Ama şu anda sanki sönümlenmiş gibi bir havası var. Fakat onun işi bitmiş değil. Onu söyleyelim.
O bir harekete geçti çünkü ben şeyi söyleyeceğim. Ben Nisiros'a gittim bundan 10 yıl önce. Giden herkes de o kokuyu alıyordur. Yani iskeleden itibaren zaten oraya gittiğinizde inanılmaz kötü bir koku. Orası fokurduyor zaten, yani oralar susmuyor.
Evet, kükürt dioksit şeyi var. Yalnız işte bu püskürmenin olup olmayacağını anlamak için sadece depremler yeterli değil. Onun üzerine gözlem aletlerini koymak gerekiyor. Depremleri yanında o topraklarda kabarma var mı? Gazların oranları nedir? Bunlar sürekli ölçüldükten sonra erken uyarı sistemlerine geçiliyor ondan sonra. Sarı, turuncu, kırmızı gibi uyarılar var. Bu uyarılarda şimdilik sadece sarı yapılmıştı.
Sanıyorum ekran gitti.
Evet, hayır. O ölçümler nasıl yapılıyor hocam?
Şöyle, mesela depremleri nasıl ölçüyorsak, volkanik ada üzerinde aletler yerleştiriliyor. Bu aletlerde anomaliler izleniyor. Mesela bir günde, iki günde koca bir ada doğabiliyor denizin içinden.
Tabii.
Hiç görünmeyen, denizin altında yaşayan bir volkan birden su üstüne çıkabiliyor. Veya tersine geçen yıllar içerisinde Tonga çukurunun olduğu Pasifik'te öyle bir ada devasa bir püskürme yaptı. Kocaman bir ada çıktı ortaya. İki ada birleşip üçlü büyük bir ada yaptılar. Sonra saatler ve günler mertebesinde denizin altına tekrar çöktü.
Girdiler.
Evet, yani bu magmanın yarattığı bir durumdu. Doğa böyle çok ilginç. Tabii insanlar korkuyor ama bana çok heyecanlı geliyor mesleğimden dolayı.
Bilim adamlarından ama ayağımızın altındaki yer kaydığında biz tabii ki huzursuz oluyoruz.
Evet. Tabii.
Peki böyle bir volkan patlar, büyük bir deprem olursa ki zaten sonunda olacak ama Ege nasıl etkilenecek? Biz nasıl, yani bizim kıyılarımız nasıl etkilenecek?
Evet, bu depremle volkan şeyleri çok birbirine karıştırılıyor. Hemen fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim. Onu da açıklayayım.
Lütfen.
Bu tür volkanik kökenli depremlerde deprem büyüklükleri 5,5'u falan geçmez. Yani bazen demeçler veriliyor. 7 büyüklüğünde deprem olabilir Ege'de falan diye. 7 büyüklüğünde bir deprem olsa bile bu volkanizmadan kaynaklı değildir. Ege'nin zaten öyle bir potansiyeli var. Ondan kaynaklıdır. Bu volkanlardan kaynaklı olarak 7 büyüklüğünde bir deprem oluşmaz. Tsunami de oluşmaz. Çünkü tsunami oluşması için mutlaka bir denizaltı heyelanının olması gerekir. Aksi takdirde sadece volkanik püskürmeyle kalabilir. Bunu birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Hepsi birbirine karıştırılıyor çünkü. Dolayısıyla Ege'de, daha doğrusu bizim kara alanımızda, Batı Anadolu'da 1970'ten bu yana deprem yok. En son Gediz depremi falan var 1970'lerde. Ondan sonra bir deprem olmadı. Dolayısıyla mesela 2020'de İzmir yıkıldı.
Evet.
İnsanlar öldü ama o İzmir'in depremi değil. İzmir depremini daha yaşayacak.
Değil. Öyle mi?
Çünkü tabii Sisam Adası'ndaki bir depremden etkilendik biz. Sisam Adası'nda 7 büyüklüğünde bir deprem oldu. Onun etkisini yaşadık. Ama neden kaynaklı? Çok bilindik bir şey. Zeminin çok kötü olduğu yıllardan beri söyleniyordu. Onun üzerine modern evler yapıp ama zemini hiç gözetmeden, hiç dikkate almadan yapılan yapılardı bunlar. Buradan hemen şu mesajı verelim. Zemin en az fayın üreteceği deprem büyüklüğü kadar önemli.
Evet.
Bazen orta büyüklükteki bir deprem çok büyük depremler kadar zarar verebilir.
Hı hı.
İşte 2020 ona bir örnektir. 1998'de Ceyhan depremi oldu. 6.2 çok büyük değil. Çok sayıda insan öldü, evler yıkıldı.
Hı hı.
Yani şeyde öyle, 6 Şubat 2023 depremleri de öyle. Bu kadar ölümlerin fazla olmasının nedeni düz ovalardaki yerleşimlerdir. Mesela bilirsiniz Hatay'daki Amik Ovası ölümlerin, yani 11 ildeki ölümlerin neredeyse yarısı burada oldu. Bunun tek nedeni zeminin hassas ve depreme duyarlı olmasından kaynaklanan bir durumdu. O bakımdan Türkiye'nin %100'ü deprem bölgesi olarak kabul edilmesi gerekir. Çok uzaktaki bir deprem bile sizin zemininiz kötüyse yakın olmasa bile deprem sizi etkileyebilir, binanız yıkılabilir. Bunu unutmamak gerekiyor.
Onu hep belirtiyoruz ama biraz evvel bir şey dediniz. İzmir depremi olmadı, İzmir depremi olacak. Siz Ege'yi çalışan biri olarak Ege'deki en riskli, en yakın zamanda bekleyen yerler nereler diye sorsam nasıl bir cevap verirsiniz?
Şöyle kıyasla açıklayayım onu.
Lütfen.
Biz İstanbul'un deprem potansiyelini anlatırken tek bir çizgi üzerinde konuşuyoruz. Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu Marmara Denizi'nin içinden geçiyor.
Hı hı.
Uzaklıklar belli, noktasal olarak belli. Biraz güneyde de güney kolu var, Gemlik civarında olan. Onu konuşuyoruz. Ama Batı Anadolu'ya geldiğiniz zaman yüzlerce fay var.
Evet.
Dolayısıyla kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı, denizin içi, kara üzerinde 7'ye varan deprem üretebilecek pek çok fay bulunmakta. Dolayısıyla Batı Anadolu'nun işte illerini sayacak olursak Muğla'dan başlayan İzmir, Aydın, Manisa, Kütahya, Çanakkale, Balıkesir, Bursa'ya kadar olan illerimizin ve ilçelerimizin bu anlamda hazırlıklı olması gerekir.
Hı hı.
Yani
Bunu buradan belirtmiş oluyoruz. İstanbul'a geçebilir miyiz o zaman, Marmara'ya?
tabii.
Marmara'ya baktığınızda siz kendi açınızdan incelediğinizde jeolojik olarak, bir jeoloji mühendisi olarak bizim tabii ki artık hani hangi ilçe ne kadar ne durumda kayma anlamında biliyoruz, öğreniyoruz ama siz neler söyleyeceksiniz?
Birincisi, İstanbul'u ve Marmara bölgesini bekleyen deprem tehlikesi Kuzey Anadolu fay zonuna bağlı. Kuzey Anadolu fay zonu 1500 kilometre uzaklıkta, doğuda Bingöl Karlıova'dan başlayıp Karadeniz bölgesinde paralel giden, İzmit Körfezi'ne girdikten sonra Marmara'dan geçen ve Saros Körfezi'ne uzanan bir fay zonu. Bu fay zonunun En büyük deprem oluşturma kapasitesi 8. 8'den büyük deprem olmaz. Şimdi 1939'da 7.9 büyüklüğünde deprem var.
Evet.
Ondan sonra deprem bir 100 yıl beklememiş. 1942, 1943, 1944 peş peşe 1951, 1957, 1967 Adapazarı'na gelmiş. Düşünebiliyor musunuz? 27 senede Erzincan'dan İstanbul kapılarına dayanmış.
Hı hı.
Akabinde o sıralarda deprem hep konuşuluyor yer bilimleri camiasında ama ya sesimizi duyan yoktu. Yani sesimizi duyan yoktu. Üstelik Marmara'nın batısında da 1912 depremi var.
Evet.
7.3 büyüklüğünde, o da çok büyük bir deprem, 45 saniye süren. Daha sonra da bildiğimiz çifte deprem olan Kocaeli ve Düzce depremleri oldu 1999'da. Şimdi bu çizgi boyunca boş bir alan var. Orası Marmara Denizi'nin içi. Orada bir deprem olacağını söylemek için uzman olmak gerekmiyor. Kahin olmak gerekmiyor. Tarih sayfalarını karıştırsanız bile oranın büyük bir deprem potansiyeli olduğunu bilirsiniz. Çünkü en son 1766'da çifte deprem var. O depremlerden sonra süre doldu. Yani bu süre yarın da olabilir, 3 ay sonra da olabilir, 30 yılda olur ama 100 yıl olmaz. Yani
99'dan beri hep bir 30 yıl içinde, 30 yıl içinde deniyordu.
evet.
Ama bazı uzmanlar hayır, hiç dendiği gibi olmayacak, o büyüklükte de olmayacak dediler. Fakat bir kısım hocalar da hatta neredeyse baştan başa yarılır, işte 9'a kadar gelir falan filan diyen de var. Falan filan diyerek küçümsemiyorum olayı. Yani her durumda hakikaten dikkat edilmesi gereken bir şey var ama değişmeyen bir tek şey, bizim binalarımız yenilenmiyor, dönüşüm yapılmıyor.
Evet.
Olası büyüklükteki deprem muhakkak hesaplanmıştır. Nasıl oluyor da bu kadar bina hala aynı şekilde durabiliyor? Eski yapıları güçlendirmek olabilir. Sadece yıkmak ve yapmak değil. Sizler bu konuda yetkili mercilerle tartışıyor musunuz, konuşuyor musunuz, raporlar sunuyor musunuz?
Tabii çok konuşuyoruz, tartışıyoruz hem kendi aramızda hem de bilgilerimizi kamuoyunda paylaşıyoruz. Marmara'da deprem olmayacağını söyleyen uzmanlar aslında doğruyu söylemiyorlar ama bakın felaket senaryolarında kötü konuşulur, iyi konuşulmaz.
Evet.
Yani İstanbul'un yaşadığı en büyük depremler neler? Onlara açıp bakmak gerekiyor. Görülüyor ki İstanbul depremlerinin büyüklüğü 7.7'ye varan büyüklükte olabiliyor. Bu korkunç bir şey. Ülkemizde 5,5 büyüklüğündeki bir depremde bile hasarlar alırken İstanbul'da büyük deprem olmayacaktır, olsa bile çok etkilemez demek bana göre çok bilimsel gelmiyor, gerçekli gelmiyor. Bir de vebal altında oluyorsunuz. Yani bu bilginizle vebal altında oluyorsunuz insanları inandırdığınız zaman. Biz en kötüye hazır olalım, yaşayacaklarımızı bekleyelim ama elimizden geleni yapalım. İstanbul önemli. Neden önemli? Ben şunun için söyleyeyim. Birincisi nüfus.
Hı hı.
Yani dinamik nüfusu 10 ili düşünürsek tüm Marmara bölgesinde Türkiye'nin 1/3'ü burada yaşıyor. Yani 80 milyonun 1/3'ü burada yaşıyor.
Evet.
Sadece İstanbul'da 2 milyona yakın bina var. 7 milyon bağımsız bölüm var. Bunu diğer illere yaydığımızda bina sayısı 5-6 milyonu buluyor. Türkiye'de 28 milyon binanın olduğunu düşündüğümüzde bunun önemli kesimi burada.
Evet.
Hadi bunun dışında neler var? Sanayi tesisleri var, kültürel yapılar var. İstanbul dünyanın önemli bir tedarik köprüsü. Yani doğu ile batı arasında gerçekten köprü. Dolayısıyla İstanbul'un çevresinde yaşanacak bir deprem ülkeler arası bir sorundur. Sadece Türkiye'nin sorunu değildir. Gerçekten ben yürekten inanıyorum, dünyayı etkiler. Ve ekonomistlere göre böyle bir depremin maliyetinin 300 milyar dolar olacağı düşünülüyor. Bakın 6 Şubat'ların depremlerinin maliyetinin 150 milyar dolar olduğunu düşünürsek, bunun da 300 olduğunu kabul edersek, bu yani bizim belimizi doğrultmamızı artık imkansız hale getirebilir. Ve neyi gösteriyor bu? Büyük bir kumar oynuyoruz. Büyük bir
Evet, bu kadar büyük bir senaryoda hala bizim olmamız çok garip geliyor bana.
Tabii yani sadece artık hala tehlikeyi konuşmamız değil, artık biz riski konuşmamız gerek. Risk yönetimi yapmamız gerek. Bu tehlike gerçekleştiği takdirde biz nasıl zarar görürüz, ne mertebede zarar görürüz ve bu zararları nasıl azaltırız diye düşünmemiz gerekiyor. 25 yılı çok verimli geçirmedik. Bakın şuna da karşıyım, hiçbir şey yapılmadı.
Çok ama şimdi Yani kötü bir senaryo kurmak değil ama çok verimli geçirmedik derken verimli, hiç verimli değil ama şu andaki durumumuz. Yani hiç kimse yaşadığı yerden, mesela size soracağım, siz güvenilir bir yerde misiniz?
Hayır, güvenilir bir yerde değil. Maltepe'de oturuyorum. 17 katlı bir yerde oturuyorum. Binada işte mevcut benden önceki raporları incelediğimde kağıt üzerinde her şey güzel. Kağıt üzerindeki şeyler acaba binanın gerçek değerlerini yansıtıyor mu? İstanbul'un en büyük şeylerinden, handikaplarından bir tanesi bu. Güzel güzel evlerde oturuyoruz. İşte raporları var ama bu raporlar ne kadar doğru? Çünkü aynı zamanda Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi bana göre bilmiyorum ciddi bir ahlaki erozyon geçiriyoruz. Bu ciddi bir ahlaki erozyon geçiriyoruz.
Kesin.
Çünkü ya düşünüyorum bu afet sorununu, deprem sorununu, yapı sorununu halletmek o kadar basit ki. O kadar güzel firmalarımız, o kadar güzel fabrikalarımız. Ya ekonomik olarak biz dünyada çok gerilerde bir yerde değiliz. Bu işin üstesinden geliriz. Biz ya bu anlamda güçlü bir ülkeyiz. Neden inisiyatif koyup da bu işi düzeltmiyoruz? Çünkü afetler aynı zamanda bir fırsattır. Düzelmek için bir fırsattır. Biz bu fırsatı tepip kumar oynuyoruz. Bütün yatırım inisiyatiflerini boşa çıkaracak çaba içindeyiz. Bu yanlış bize yakışmıyor. Yani
Umarım sesiniz duyulur Şükrü Bey. Yani umuyorum bu dedikleriniz. Çünkü yani yarın da olabilir dediğiniz bir şey için zaman kalmamış demektir aslında. Ve hiçbirimiz oturduğumuz yerde başımızın üstündeki çatıdan çok da emin değiliz. Hani jeolojik olarak yapıyı bilsek de aşağıdaki yapıyı diyelim ki ama oturduğumuz yerlerin hiç de ona uygun olmadığını çoğumuz biliyoruz. Pek çoğumuz kabul etmek istemiyoruz. Ben ekonomik olarak o kadar da şey olduğumuzu düşünmüyorum ama uygun durumda. Çünkü insanlar yaptıramıyorlar, dönüşüme giremiyorlar. Yani girebilseler herkes girecek. Girecek eleman da olmayacak. Hani bir dolu yağdı da arabalar için uzmanlar <laughs> geldi ya dışarıdan. Burada ne olacak yeniden yapılanmada? Fabrikalar, köprüler, viyadükler, evler, yollar, sokaklar, yani yangınlar, bir sürü şey sayabiliriz. Benzin istasyonları, değil mi?
tabii,
Akaryakıt istasyonu.
tabii, tabii.
Yani
Tabii sizin söylediğiniz gibi çoklu afetler bizi bekliyor. Sadece deprem değil, deprem sonrası yaşanabilecek çoklu afetler bizi bekliyor.
Ben yine de eğer 25 yıllık dönem içerisinde bu hani hukuki sorunlar olmuştu, onlar çözülseydi ya da ekonomik çözümler yaratılsaydı, işte vatandaşlara kredi vermek vesaire gibi, bunlar yapılası şeyler. Ben ekonomist değilim ama ekonomistlerle konuştuğumuzda bu işin o kadar da zor olmadığı, bir plan çerçevesinde yapılabileceği söyleniyor. Elbette kolay değil. Yani elbette kolay değil. Ama yapacaklarımız gelecekte daha zorlaşacak. Daha maliyetli hale gelecek. Bunu baştan yapmak daha uygun olacaktır. Yani bir kumar oynuyoruz. Kesin kez bir kumar oynuyoruz. Şimdi bizler sağa çıksak ne olacak ki? Onca insan öldükten sonra.
Olacak mesela. Bizi kim kurtaracak? Sağ kalsın.
Şöyle, eğer kurtarmaya kalmışsa iş, eğer bir risk yönetimi yoksa o iş Allah'lık demektir. Yani dünyanın en iyi kurtarma ekiplerine sahibiz. Ben inanıyorum. Çok iyi ekiplerimiz var. Ama kaç tane sokağa girebilecek? Kaç kişiyi kurtarabilecek? Çoğu aynı 6 Şubat'ta olduğu gibi insanlar bağıra bağıra ölecek. Yani yetişemeyiz ki. Böyle bir şey mümkün de değil. Yani milyonlarca insan kurtarma ekibinde olması gerek. Böyle bir şey mümkün değil. Mümkün değil. Yani ondan sonra kurtulanlara da her gün güvenliğini sağlayacaksınız. Sağlığına bakacaksınız, yedireceksiniz, içireceksiniz, eğitimini vereceksiniz. Böyle bir dünya yok. Dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Hele İstanbul gibi bir yerde. İstanbul'da mutlaka ve mutlaka kesin kes en az nüfusun 5 milyon azaltılması gerek. Cazip projelerle Anadolu'ya göç etmelerini sağlamak gerekiyor. Kimsenin özgürlüğünü alamazsınız. Tabii ki isteyen burada kalır. Fakat o kadar cazip projeler yapacaksınız ki önemli bir kesiminin buradan geçinebileceklerini, daha iyi bir hayatları olacaklarını düşünüp o bölgelere gitmeleri gerekiyor. Yoksa hepimiz birlikte çok zor durumda kalacağız. 20 milyon insanın ortak yaşadığı bir yerde ciddi bir afet planlaması yürümez, işlemez, çalışmaz, kaos olur.
Şükrü Bey, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok doyurucu. Evet, biraz korkmak gerekir. Onu da burada vurguluyoruz ama felaket tellallığı olarak görmüyorum ben bunu. Çok doğru şeyler söylediniz. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Bi'nevi Gazete adına. Sağ olun diyorum tekrar.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. İşiniz gerçekten zor. Ama ben şunu çok takdir ediyorum. Hazırlıklı gelip iyi sorularla